Ya çocukluğumuzda en bayıldığımız şeylerden bir tanesi de bu arabaların ya da traktörlerin bırakmış olduğu izlerden yürümekte.
Gidenler alçıdan yapılmış.
Çağan'ımla birlikte şimdi dışarıdayız. Bu izleri görünce birden çocukluğumuza gidiverdik. Çağan, bu traktör izi de acaba şu ne izi? Baksana. Sanki çöl olmuş bir yer gibi burası. Ne olabilir? Babamın ayak izine mi benziyor?
Baba Hu tatile gitmiş.
Ya anneciğim ama buradan tatil yeri olmaz ki. Baba huyu daha güzel bir yere gönderebiliriz biz Çağan. Sadece o ne izi onu bir bilemedik yani bu doğa yürüyüşümüzde.
Baba Hu. Anne bence çiçek.
Ama çiçek iz yapamaz ki Çağan, bak yaklaş. Ne olabilir? Sanki böyle at izi mi bu ne ya Çağan? Bak şurada da ayak izleri var, gördün mü?
Anne herhalde, toprağa el izi yapmış.
He, şuradakilerde ayak izi bak. Ayak numarası seninkinden daha büyük.
Baba Hu girdi.
Baba onun ayak izi.
Baba Hu havuzda yüzüyor.
Baba hu, bizden gizli gizli buralara mı geldin sen?
Evet. Önce.
Baba hu, ince hu. Doğa yürüyüşüne devam hu. Ah ah ah, çok güzel. Atlat bakayım oraları. Ops ops ops. Süper.